Evet arkadaşlar, Çağıl Su koşuyor.
Arkadaşlar ben parka gidiyorum. Anne.
Evet, parkımıza geldik.
Bizim parkımız. Abla bizim parkımız mı?
Burası bizim parkımız değil mi?
Anne. Anne. Biz parka
Köpekli park burası değil mi? Şimdi birazdan köpeklerin yanına da çıkarız. Hadi gel merdivenlerden çıkalım.
kaydıraktan kayacağım.
Hangi kaydıraktan kayacaksın?
Bu kaydıraktan
Aa bak bu kaydırak rengarenkmiş. Turuncu var, pembe var, mavi var, sarı var.
bakayım. Nerede?
Kay da göstereyim sana. Bekle geliyorum.
Nerede?
Hadi kay.
Nerede?
Hadi kay göstereceğim. Bak pembe var, turuncu var, gördün mü?
Geri.
<laughs> Aferin sana.
Pembe ben, mavi bak. Nerede?
Bak turuncu var.
Mavi nerede?
Pembe var, mavi burada.
Mavi nerede? Burada mı?
Evet.
Bak kocaman gördün mü? Gel. Gel.
Sarı nerede? Sarıyı göster bir de.
Sarı burada.
Hani nerede sarı?
Burada.
O kırmızı canım. Sarı değil ki.
Sarı burada bak, sarı burada.
O da turuncu.
Sarı burada.
O da turuncu. Turuncu salıncakla mavi salıncak.
Burada. Burada.
Hangi renk bu? Bu kaydırak hangi renk?
Mor.
Evet, bravo sana ya.
Mordan kayayım mı?
Hadi kayalım.
Mordan kayayım mı?
Arkadaşlar, Çağıl'ı şimdi yakalayacağım. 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 Aa, kaçtı ya. <laughs>
Anne daha geleceğim bir yakala.
Hadi bir daha gel, yakalayayım seni.
Ben kayacağım şimdi kayacağım.
<gasps> Yakalayacağım. Yakalayacağım. Yakalayacağım, yakalayacağım. Yakalayacağım, yakalayacağım, yakalayacağım.
Yakalamayacağım.
<laughs> Çağıl. Neredesin? Seni bekliyorum.
Anne hadi.
<gasps> Evet geldi. Ben bu kızı yakalayacağım, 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 yakalayacağım. Kaçma. Yakalayacağım.
Yakalayacağım. Yakalayacağım, yakalayacağım, yakalayacağım. Tamam hadi. Kaç bakalım. Kaç öyle yakalayayım seni. Yakalayacağım, yakalayacağım. Buradan yakalayacağım, yakalayacağım, yakalayacağım. Evet. Hadi kay bakalım. Evet arkadaşlar.
Kaçtım ben.
Şimdi Çağıl'ı yakalayacağım. Yakaladım. Yakalayacağım, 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 yakalayacağım. Buradan çık ama merdivenlerden çık.
Gel anne. Hadi anne beni yakalamaya çalış.
Merdivenlerden çıkman lazım ama.
Anne hadi.
Yakalayacağım, yakalayacağım. Yakalayacağım şimdi buradan yakalayacağım, yakalayacağım, yakalayacağım.
Hadi gel anne buraya.
Yakalayacağım.
Gelebilirsin anne buraya.
Evet, şimdi Çağıl'ı sessizce yakalayacağım. Ama biraz da mor kaydıraktan kaymak ister misin?
Hadi gel beni yakalamaya çalışalım.
<laughs> Sen çok mu sevdin yakalamacılığı? <gasps> Yakaladım seni.
<laughs> Anne ben yamuk düştüm.
<laughs>
Ya. Hadi orada.
Evet, biz park o parktan çok sıkıldık. Artık kendi parkımıza gidiyoruz.
Orada.
Ve biz eve gittik. Yanımıza Çağıl'ın en sevdiği arkadaşını aldık.
Bak.
Al bakalım arkadaşını. Arkadaşının ismi ne?
Cici kız.
İsmi ne?
Arkadaş.
Ayşe mi?
Ayşe. Evet.
Hadi bakalım Ayşe ile başka parka gidelim.
Gel diye. Gel diye. Gel diye. Hadi.
Aa, o neymiş?
Gel gel gel.
Hadi üfle, gel üfleyelim onu gel.
Gel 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 gel.
Hadi üfleyelim gel gel.
Gel.
<clears throat> Üfleyelim, uçuralım onu gel.
Hadi.
Hadi üfle, uçur onu üfle.
Alıp ben ölçeceğim.
Tamam.
Sen.
Ay! <laughs> Uçtu, gördün mü?
İşte.
<coughs>
Hı.
Uçtular, gördün mü?
Gözüm.
Çok güzelmiş ya.
Hadi alalım gidelim. Hadi gel.
Hadi gidelim.
Yüzüğümü alayım.
Kendi parkımızı gösterelim. Bizim parkımız daha güzel değil mi Çağıl? Yavaş. Koşmadan. Evet bakın. Bizim parkımız orada.
Arkadaşlar burası benim parkım.
Evet geldik parka. Hadi çıkartalım mı Ayşe'yi? Hop hop hop.
Hop. Hop. Dikkat et. Ay hadi. Sen kaydır ben tutayım. Hoppa. Ay tutamadı.
Ben kayacağım.
Hadi sen de gel. Sen de gel hadi. Aferin sana.
Hadi bir daha diye kaydıralım.
Hadi bir daha. Hadi Ayşe ile birlikte bir daha çıkalım.
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Hop. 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 <laughs> Hop. Hop. Ay ben bunları yakalasam mı buradan, ne yapsam? <laughs> Hadi.
Yakalayacağım anne.
<clears throat> Ece mi onun ismi?
Yakala.
Ay ben Ayşe diye biliyordum ya.
Ee, ben de kayacağım.
Yakaladım. Hadi bakalım sen de gel. Hmm, aferin sana.
Hadi güzel de kayalım.
Hadi bakalım biraz daha.
Lay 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 lay. Lay lay lay. Ay.
Yavaş, dikkat et. Düşmeden. Hop. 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 Hoppa.
Hadi takıl.
Aferin size.
İkimiz kayacağız anne.
Hadi bakalım kaydır, tutuyorum. İkiniz mi kayacaksınız bu sefer?
Hı hı.
Aa tamam, ben ikinizi tutayım o zaman. Hadi bakalım. Kayın. Hoppa.
Hadi.
<laughs> Hadi biraz da salıncakta sallayayım ben sizi.
Hadi de.
Hadi.
Bir daha.
Gökyüzüne uçurayım sizi. Kuşlarla birlikte uçun hadi.
Bir daha.
Tamam hadi bir kere daha kayın.
Da da da. Beş. Dua.
Hoppa.
Sırada ben de.
Hadi tutacağım. Hadi kaydır çabuk onu.
İkimiz kayacağız.
İkiniz mi kayacaksınız?
Eli takıldı anne. Eli takıldı Ayşe'nin elime.
Hadi bakalım.
Hadi bir tane, bir tane daha.
Aferin size ya.
Hayır ben Ece'yi sallayacağım anne.